Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Yılbaşı çiçeğini kaktüse aşılayacağım arkadaşlar. Bu videoyu soran arkadaşlarımız vardı, nasıl aşıladığını net gösterir misin diye. Ben de sizlere bu videoda yılbaşı çiçeği nasıl aşıladığımı anlatacağım arkadaşlar. Bu elimde ilk almış olduğum çiçeğimiz de özel bir tür orkide çiçeği arkadaşlar. Böyle dışarıda yaşamayı sever, hiç de nazlı değildir. Bu görmüş olduğunuz kaktüse aşı yapacağım. Bunu getireli 2 ay falan geçmiştir. Saksıya artık kökünü saldı. Hazır bir şekilde aşı yapılmaya. Daha önceden aşı yapmış olduğum güzel bir kaktüsüm var burada. Bunu farklı bir kesi şeklinde aşı yapmıştım. Diğer kaktüsü biraz farklı bir şekilde kesi oluşturacağım. Gördüğünüz gibi içerisinde açemenesler var. Bir yıllık bir aşılanmış bir yılbaşı çiçeği bu arkadaşlar. Görüyorsunuz ki artık tomurcuklanmaya da başlamış. Kış aylarında yılbaşı çiçekleri çiçek açar. Biliyorsunuz ki dışarıda halen balkonda duruyor bu güzellik. Ben hiçbir şekilde içeriye almıyorum. Eksi dereceye aşağıya doğru düşüyorsa soğukluk o şekilde alabilirsiniz içeriye ama eksilere inmiyorsa, 2-3 derecenin altına inmiyorsa balkonda kuytu bir yerde kalabilir. Bu görmüş olduklarınız aşemenes çiçekleri. Burada iki tür aşemenes var. Gördüğünüz gibi bu tropikal mix renkli olanı. Diğeri de katlı, ebruli katlı diyorum ben onun ismine. Çünkü katlı ve ebruli bir renk. Hemen onları aldım. Bunların artık söküm zamanı böyle rizomlar oluşturuyor. Elimde görmüş olduğunuz gibi. Bunu az sonra video sonrası kendim ayrıştıracağım. Bu rizomları saklıyoruz arkadaşlar. Elimde olmuşken sizlere hemen onu da anlatayım. Tekrar o Ocak aylarında dikiyoruz. Şubat, Mart'ta olabilir. Daha ne kadar geç. Yani bunu elinizde poşet içerisinde saklıyoruz. Filizlenmesini beklediğinizde de dikebilirsiniz. Yani baharda dikimi yapılır. Hemen saksımızın dibine birazcık toprak eklemesi yapıyorum. Yazın bolca işte şakır şakır sulandığı için biraz topraklar üzerinden akmış gitmiş. Yeni bir toprak eklemesi yaptım. Buna bir aparat konuluyor aslında, normalde tel aparatlar yapılıyor. Benim elimde şu an öyle bir şey yok. Ben ipten yararlanarak bu kaktüsümüzü şöyle bir dallarını, yapraklarını yukarıya doğru çekiştireceğim. İlk bağlamamdan çok memnun kalmadım arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz bağladığımı söküp yeniden daha güzelini yapacağım ve bunu iki kat bağlayıp yaprakların tamamını aradan yukarıya çıkarttım. Harika oldu işte. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel. Ben bu çubuklardan destek alarak yaptım. Ama ilerleyen zamanlarda buna tel aparatla yaptırabiliriz. Tel alıp kendimiz bağlayarak oluşturabiliriz. Evet, kaktüsümüzün çiçeklenme zamanını bekleyeceğiz artık onun. Hemen aşıyı nasıl yaptım buna geçelim. Burada beyaz bir yılbaşı çiçeği aşılayacağım. Tomurcukta görüyorsunuz ki beyaz yılbaşılarda.
İki tane aldım. İki tarafına iki adet aşılama yapacağım. Çok kolay bir aşı tekniği. Hiç zahmetli değil. Sizler de yapabilirsiniz. Hem de tutuyor arkadaşlar. Çok kolay tutar. Şöyle bıçakla yarasını bunun aşındırmadım. Tepeden elimdeki yılbaşı çiçeğinin içerisine yerleşeceği kadar bir kesi oluşturdum ilk önce. Sonrasında hem her iki tarafından arkalı önlü bir şekilde ince, ilk onun yeşil tabakasını en ince bir şekilde kesiyorum. Oradan tutunsun, tekrar orada işte kendisine besleneceği bir ortam oluştursun diye bunu kesiyoruz. Sağlı sollu kesiyorum sadece. Dış kenarlarından kesi oluşturmadım. Gördüğünüz gibi hemen kesmiş olduğum yeri biraz daha genişleterek, daha kalın bir bıçak kullanırsınız olur. Ben şu an elimdekiyle idare ediyorum. Daha kalın bıçakla daha kolay olur işiniz. İkinci bıçağa geçip onu oraya yerleştirip daha kolay yerleştirebilirsiniz. Ben hiçbir değişim yapmadım. Elimdekiyle birazcık şöyle esneterek güzelce yaprağımızı yerleştiriyorum. Sadece kesi oluşturduğumuz yerlerin açıkta kalmaması gerekiyor, kurumasın diye. Yoksa tutmayabilir. Evet, kesi oluşturduğum tüm kısımları içeriye doğru yerleştirdim. Daha öncelerde aşı denemelerimde bunlara iğne ya da kürdan saplıyordum. Hiçbir şekilde buna da ihtiyaç olmuyor bu kaktüste. Çünkü içerisinde bir sıvı var onun. O sıvı onun hava almasını önlüyor. Gayet güzel oluyor. Diğerine de bunu yapalım. Biraz kalın yaprak. Daha güçlü bir yaprak bu. Kırmış olduğum yapraklara göre yine güçlü ve kalın, sağlıklı yaprak tercih edin. Çünkü onun ana gövdesi olacak o. O oradan beslenerek yukarıdaki dallara güç, kuvvet verecek arkadaşlar. Hemen ona da yine kesisini oluşturdum. Çok güzel oluyor. Var mı elinizde deneyenler yorum kısmına bırakabilir. Yapmış ve nasıl bir sonuç almış olanlar varsa yine benimle paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma da abone olup aramıza katılmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Aynı şekilde bu tarafa da bir kesi oluşturdum. Burada birazcık tepeden kesi oluşturdum. Yaralı yerde tam düz değildi. Hemen yerleştiriyorum. Bunu da böyle kalp şeklinde gördüm. Çok hoşuma gitti. Oradan kesip almıştım. Pazara giderken böyle pazarın kenarında mezarlık var. Orada çok güzel bunu görünce ben bunu alıp kullanayım diye kesmiştim. Videosu var kanalımda. Bunu da izleyebilirsiniz. Hatta elimle tutarak kartonla, kağıtla koparttım. Gayet güzel oldu. İşime de yaradı. Şöyle onu da dikmiş olduk. Görüyorsunuz ki o sıvısını böyle bir elimle yapış yapış olan bir sıvısı var bu kaktüsün. Ve o nedenle kürdan ya da iğne takmaya gerek kalmıyor. Bu tomurcuklar üzerine çiçek açacak. Daha önce denemiştim. Dökülmüyorlar, çiçekleniyorlar. Instagram evdeki çiçeklerimden paylaşabilirim. Bu güzelliğin çiçekli halini sizlere oradan takip edip görebilirsiniz. Kanalıma abone olup aramıza da katılmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar.
Evet, gayet güzel oldu. Sizler de hiç zaman kaybetmeden dikin yapın arkadaşlar. Harika. Bakın. Gayet de uzun ömürlü oluyor. Hızlı bir gelişim oluyor. Saksıya dikseniz bu yılbaşı çiçeğini bu kadar hızlı gelişmez. Ama kaktüs üzerine çok hızlı gelişiyor. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.